Bilir misin? Hı? Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Bugün Brawl Stars'ta çift, çift hesaplaşmada adam öldürmem yasak.
Optimism is lack of information.
Brawl, arkadaşlar Brawl Stars tavuk gelmiş. Buna bir bakalım.
I can't see any land here, Paula. Are you sure you're in the right place?
Hemen çıkacağım çünkü bu oyunla ilgili bir şey değilmiş. Hemen çıktım ben. Oyuna geri gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu aldım. Çift hesaplaşmada adam öldürmem yasak.
So I'm in charge.
Ana bu geldi. Bulu bulu güzel arkadaşlar. Güzel şansımız.
Where will I put my friend?
Ananı satayım. Hadi bul kaç. Kaç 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 kaç. Hadi hadi hadi. Lan gerizekalı bul. Arkadaşlar bir daha çekeceğim. Bu sefer Grom alıyorum. Ya da Cis alıyorum.
Time to get constructive. Say hello to my little friend. I'm number one. Oh, no, you didn't.
Arkadaşlar iyiydi. Şimdi de robot işgali gireceğim. Telefon kasmazsa. Telefon kasmıyor, gözünü seveyim. Şimdi arkadaşlar tekrar giriyorum Brawl Stars'a. Belki Giray da girebilir oyuna birazdan.
Time to get constructive.
Ya ne yapıyorsun?
Arkadaşlar Giray'ı Giray'ı aradım da o yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Bakalım. Bu sefer de amacımız kazanmak olsun. Kazanamazsak arkadaşlar gerçekten kazanamazsak aa, ya, yanlış girdim. Arkadaşlar kazanamazsak gerçekten hiç kimse abone atmasın bak. Kazanırsak yüz iki yüz abone, iki yüz üç yüz abonenizi alırım bak kazanırsam. Bak. Lütfen atın arkadaşlar. Siz like atmayınca üzülüyorum. Like atınca seviniyorum arkadaşlar. Aa, öl. Öl. Arkadaşlar eğer kazanırsam bak iki yüz üç yüz abonenizi alırım. Bazı kanallar on bin yüz bin oluyor. Yani bizim de iki yüz üç yüz olmamız çok zor değil arkadaşlar. Arkadaşlar ben Brawl Stars oynamayacağım. Kirayla beraber Ro- Roblox oynayacağız. Ben videoyu hemen burada durduruyorum. Roblox yükledikten sonra hemen sizlerle birlikte geliyorum. Arkadaşlar evet, videoyu durdurduğum için özür dilerim. Roblox'a girdik. Giray'ın arkadaşı da gelmiş. Üçümüz Sonic X oyun simülatör oynayacağız. Açılıyor. Arkadaşlar açılırsa
Ben seni arkadaş ekleyeceğim Ege.
benim oyun açılır. Arkadaşlar Roblox açılmıyor. Bu kim?
Evet.
Arkadaşlar Roblox açılmıyor.
Çıkıp geri gir.
Olur. Geri geri arkadaşlar. Bunun bir çözümü yok. Arkadaşlar her gün video atamayabilirim çünkü annemin telefonu. Benim telefonumu değiştireceğimiz için Arkadaşlar tekrar dönüyorum. Olmazsa Brawl Stars falan oynarız.
Yok, ben Brawl Stars oynamak istiyorum.
Sen oynamayacağız.
Niye Brawl Stars oynamıyorsun?
Yani ben oynamam.
Neden?
Arkadaşlar ben bazı oyunları sileceğim. Lan. Kaldı.
Hadi be Ege, şey olduk. Ağaç olduk burada.
Tamam ya. Arkadaşlar artık bunun bir çözümü yok. Şöyle yapacağız.
Bir daha gir.
Gireceğiz. Buraya gireceğiz. Arkadaşlar istediğiniz bir oyunlar varsa söyleyin. Atayım.
Hadi Ege gir bir Roblox'a.
Heh, arkadaşlar tamam. Silmiş, bir saattir onu arıyorum.
Girer belki.
İnşallah.
Girmezse ben sen Brawl Stars oyna. Ben de ben de arkadaşımla oynarım.
Arkadaşlar girmiyor.
Beraber oynayın gençler.
Bu oynamıyor ki.
Ne oynayacaksınız?
Brawl Stars.
Başka oyun var mı?
Green Fire.
Onu çektik. Gana Fire Fire.
Arkadaşlar o zaman bir saniye hemen videoyu burada dur. Arkadaşlar sizlerle kazansın Simulator izleyeceğiz.
Emminin yerinde olmak istemezdim. Emminin yerinde olmak istemezdim. O, o da çarpacak. Maşallah. Çok hızlandı. Emmi bu çok kötü çarpacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu gerçekten çok kötü çarpacak. Ben biraz hızlı girseydim. Uy, bu da kötü çarpacak gibi. Kaydıra kaydıra geliyor. Uy. Uy, uy, uy. Emmi taklalar attı. Uy. Bayağı kötü çarpacak. Yavaşlamazsa çok kötü çarpar. Evet. Biriniz de yavaşlamadan girsin ya. Uy, Lamborghini. Bu kötü gibi. Bu zaten sekebilir arkadaşlar. Kötü durdu. Tekerleği gitti. Bu ne lan? O. Allah bismillah, en kötü bu çarptı. En kötü buydu. Hmm, bu kötü çarptı. Bu da çok kötü çarptı. Allah hadi bismillah. G T A. Hmm.
Yok. Yolu düşürüyor adam. Bu ne la? Rengi gitmiş, paslanmış. Bu kötü şart. Supra uçuyor. Supra uçuyordu. Supra uçuyordu ve Supra da geliyor. Oha, Supra iniyor. Yavaş. Ne? Uy, G T A'daki araba. Bu da kötü şart. Hem de nasıl, hem de nasıl. Uy. En sağlam şey otobüs şu anda. Kötü çarpmadı. Çarpmadı bile. Çarpmadı bile. Devam ediyor. Çok kötü bir ses var. Ben kör müsünüz? Kör müsünüz? Kısayım da benim sesim gelmiyor. Kör müsünüz aga? Oo. Oh maşallah maşallah. Yankına bak. Yani maşallah. <coughs> Sen ne yapacaksın? Nereden uçacaksın? Uçsaydı çok sevinirdim. Çok güzel olurdu. Bu kaza mı kardeşim? Gidersin sen. Ama araba kötü. Araba uçurumdan uçuyor. Belki arkadaşlar G T A'da çekebilirim. G T A üç yıldızdan kaçış, beş yıldızdan helikopterde kaçış falan çekebilirim. Ben konuşmayayım. Siz sesi dinleyin.
Araba gitti. Yuh artık bir dur araba. Şükür. Yuh. Tuttu mu? Aha. Bir dur. Şükür be. Camı sağlammış abi. Kamyon sıkıntı. Çarparsa kamyona çarpmaması lazım. Çarp. Ne yapıyor bu? O ona çarpacak. Ama o ona çarpacak. Çok hızlı geliyor. Geliyor. Bu da çarpacak. Çarpacak. Ha, tamam. Bu çarpacak. İnşallah bu çarpacak.
Zaten çıkıyor arkadaşlar. Oyu çarptı. Ama çarpmak çarpmak ters olmamış. Kaçmak yok.
Bu beğen like atmayı unutmayın.